Selam arkadaşlar. Kanalın 50. videosu, Construction Simulator'ın 3. videosu, para kazanma açılışının ilk videosuna hoşlar geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın birbirinden değerli izleyiciler. Bundan birkaç gün sonra indirim videosu, daha sonrasında dolara geçmeden alınabilecek oyunları derlediğim videoları sizlere sunacağım. Bilginizi arz eder, iyi seyirler dilerim. Videoyu sizlere sıkmamak adına hızlandırdım. Arada sohbet etmediğim sadece oynanış kısımlarını daha da hızlandırdım ki vaktinizi çalmayayım.
Çok iyi. Harika. Uzağa park etsek olur mu? Sıfırlaymış ya. En başa gittim sandım. En başa kadar. Evet abi, yeni bir çile de burada gelecek gibi geldi bana. Bunu nasıl açıyoruz ya? Ha o. F1'de tüm kontrolleri. Ha. Kamera, kamera mesafesi, kamera perspektifi, işlem modu, vincin 3. Tamam da oraya sıkışacak. Nasıl açılacak abi? Çok mantıklı bir hareket şu an. Sıkıştı baba. Şuraya bakayım. Kamera, işlev, vincin ucu, left. Dönmüyor da bu arada. Sıkıştı. Aha, açılıyor. Sonunda. Kolaydı bu arada. Araba takla atacak sandım ben. Heh, sonunda abi. 45 dakikada bir harf yerleştirdik. Çok şükür. Kolsuz gibi. Hoppada. Ne oluyor la? Toparladık abi. Çok iyi. Bir görev böyle 45 saat sürüyor. Harfleri de tutturmak lazım bir de. O da ayrı bir çile. Az önce öyle bir derdim yoktu. Bu arada vinç çok uzakta mı kaldı? Aynen. Vinç uzakta kaldı. Gitmiyor oraya. <sighs> Uzanamıyor oraya ya. Harika. Baştan gitmem lazım. Toparlayabileceğim mi aracı acaba? Nanay. Aa, çıktı lan. Her şeyi sıfırlamalıyım. Güzel. Sıfırlayalım kardeşim.
Lan vincin bir parçası orada kaldı. Harika, buga soktuk oyunu. Tamam. Yere bırakalım bunu. Yok. Ha, yere yakın olmalı diyor. Okey. Şöyle bırakak ya, ne olacak? Bıraktı. Sıfırlayalım. Tamamdır abi. Gir. Modu değiştir. Başta yaptığımız aptallıktan dolayı ufak bir vakit kaybı. Çok da uzakta değilmişiz aslında. Belki bir yere mi çarpmışız? Sadece bir tane beyaz far var. Hop. Modu değiştir. Yanlışlıkla bir daha modu değiştire bastım. F1. Bunu açması da bir zulüm bu arada. Çok garip ya. Bir de elim alıştı. Bütün de... Oh çok şükür. 45 saatte bir tanesini indirdim. Şu suyun girdiği yere bak. Yanlışlıkla havaya kalkacak araba diyor, çok korkuyorum. T kolay yetişir, E kolay yetişir de L'nin hiç umudum yok yine. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Heh. Şimdi L'yi almakta sıra. Nasıl ayılıyor oradan ya? Çözdüm ya, çözdüm. Bir saat sonra. Şuradan geçer mi? Heh. Orada santim zar zor geçti ha. Baksana şuraya. Aynen. Zar zor. Yo, alan varmış. Bir görevi 45 dakikada yapmak çok iyi. Oh. Tekrar uğraşmak, sıfırlayla uğraşmamadığım için çok memnunum. Modu değiştirdim. Santiyeyi boşalt. Arabayı mı çıkartmam lazım? Gabe ile konuş diyecek yine. Aa, çamuru güzel bırakmış. Bak yine Gabe ile konuş diyor ya. Gel kardeşim gel. Hiçbir bok yapmadı, izledin. Gel. Tüm teşekkürü sen alırsın şimdi.
Old Joe won't believe his eyes. The entryway looks better than when this place opened 30 years ago.
Lan 30 yıldır beni mi bekliyordunuz?
Neon signs are working perfectly. You can finally see the motel from the highway. I'm sure.
Aynen, turistler de bir neona gelir.
You have another minute you can spare? Then let's town. Someone else there needs our help.
Lütfen yine taşımacılık olmasın ya. Tüm şehrin bana ihtiyacı varmış. 25 lira geldi, 250 XP geldi. Allah bereket versin.
Bu araçla mı gitmem gerekiyor ya her yere? Başka araçla gitsem olur mu? Bu nasıl bir yol tarifi bu arada? Benzin istasyonuna git. Aynen bu araçla gitmem gerekiyormuş. Yol tarifi biraz sıkıntılı geldi bana ama. Gittiğim yere, olduğum yere bir daha geri gel diyor. Bir dakika. Nasıl yol tarifi oğlum bu? Şuraya gideceğim. Buradan niye uzatıyor beni? Dur lan dur. Niye öyle bir yol tarifi var abi? Google Maps gibi ya aynı. Bir taksi reklamı da çıksa tamam. Umarım burada kalmaz bu. Hadi hadi. Hadi. Çok iyi. Çok da güzel oldu. Lan. Hı. Ya madem böyle gidiliyordu be abi. Niye bize yolu böyle 5 kilometre daha uzak gösterdin? Araba sesi geliyor. Dur be kardeşim ben geçiyorum. Dikkatimi dağıttın, az daha çarpacaktım yere ya. Duygusal olma. Düz gittik 500. Oradan gitseydik 1 kilometre falandı. Benzin yenileniyor mu? Aynen benzin yenilenmiş. Aa yenilenmemiş. İmleç ters alttan yukarı gidiyormuş. Ben yukarıdan aşağı gidiyor sanıyordum. Benzin var. Servis var. Farming gibi. Araçlar benim mi acaba ya? Buna göre la o kadar araçlara çarptık, servis şeyi varmış ya la. Keşke başta benzin fiyatı. Ha siktir, bunlar gerçek mi ama? Dizel 50 sent mi? Süper ne amına. Evo 10 ne? Hiçbir fikrim yok da. Fiyatlar çok çılgıncaymış. Aynı bizdeki gibi. Türkiye fiyatlarıyla aynı. Güzel. <coughs> İnşaat makinesini park et. Nereye? Şuraya mı? Nereye park edeceğim oğlum? Yok şuraya. Düt düt düt. Düt. Park ettik abi. Yok olmadı. Kendi otomatik alıyor zaten? Deponun içinden geçtik ama olsun. Benzin deposu var. Ha yenisiyle eskisini değiştireceğiz galiba. Oğlum boş ver, niye değiştiriyorsun? Devam et ya. Vallahi bu yeni masraf çıkartıyor. Kullan işte bunu. Demir demirdir. Bu adam her yere benden önce gidiyor. Benden önce gidiyor. Oğlum sen yapsana işleri.
This gas station, owned by Pete and his wife Helena, has been losing money for some time. But now that more tourists are stopping here off the highway, they want us to build a new tank. The old tank is already waiting for you to lift it out of its pit. I also got a backhoe loader for you, so you can refill the pit when the new tank is installed.
Beko kepçe mi? Reklam yapılıyor burada.
Then put some concrete on top and you're done. Piece of cake, right?
Oğlum çok basitse sen yapsaydın ya. Bak her yere benden önce gidiyorum. Döveceğim bunu. Dipsiz kuyu aşağı mı tamamlandı? Nasıl ya, yeni mi? Ama az önce tamamlamadık mı? İşte yeni bir araç. Galiba her şeyi ben tatmak için. F1 kontrolleri değiştir abi. Işık, kamera perspektifi, kamera, kamera, korna. Çok iyi. Burnu aşağı yukarı indir bununla. Şöyle. Okey.
Elimdeki şeyin doluluk oranı görebileceğim bir yer var mı? Yani şu alttaki sarı bar galiba. Bir dakika. Açık kasa kamyona gir. Yanlış yapmışız ya. İlk vinçle alacağız bunu. Allah'tan o üstünü örtmeden aklıma geldi. <laughs> Eski tank yükle. Mod değiştir. İşlev modu abi. Tamam. Çözüyoruz bu işi ya. 3 saat sonra. Nereye alalım? Ya araca mı alacağız? Eski tank kaç deniz suyunda kalmış gibi bu arada. Tuzlu su görmüş kardeşim bu. Tak diyor da çok iyi. Buna da saatlerce uğraşacağım diye çok üzülmüştüm. Gel lan buraya. Atsak aşağı doğru tutmaz mı ya? Hop tamamdır. Beko kepçe ne ya? Türü mü markası mı? Bak bak sinematik gibi yapmışlar. Sinematik de değil. Benim tipteki <laughs> babalar sözünü tutar. <laughs> Her bir yere çarptığımda. Ya, böyleyse bir saat sürer herhalde. Tam dolu değil. Yine tam dolu değil. Yine tam dolu değil. Boşalıyor bu arada. Kepçeden düşüyor yani. Siktir et ya. Bir tane vursak. İki kepçede 60 oldu güzel. Çok uğraştırmayacaksın beni galiba. Anladığım kadarıyla. Kepçe şey alırken yarısı dökülüyor ya. Üzücü. Bu sefer az oldu baba. Ama bu sefer tam doldu lan. Tam nazar değil ama yarısı döküldü. Ben daha çok almaya çalışırken daha çok <coughs> dökülmesi. <coughs> Çok yaşa. Kafam çok karışıyor şunları yaparken ya. Bir kepçeye daha dolacak herhalde. Ha doldu. Aa! Görüyor musun? Dipsiz kuyu aşaması tamamlandı. Dipsiz kuyu. Araç satıcısına git. Satıcısına. Niye ki? Ne alakası var?
İçliğe çarptık. Böyle hafif kaldırsak yeterli herhalde. Babalar sözünü tutar. Abi 300 metre bununla. Acaba temizleme kirlenmesi var mı bu oyunda? Kirlenmek güzeldir ama. Hava spreyi falan. Bas. 40'la gidiyor güzel. Yanlış dönemedik. Geri dönemedim. Gaza bastıktan bir saat sonra kalkıyor. S'ye bastıktan yarım saat sonra duruyor. Güzel. Evlere bak be. Bak nasıl karıya yanlıyorum görüyor musun? <laughs> Her şey görünmez burada. Sokakta hiçbir şey gerçek değil. Şu şuraya ha. Araç satıcısına git. Metrometin koltuğuna geç. Senin için hazırladım. Benzin istasyonundaki çukuru doldurmak için çakıl ocağından beton almamız gerekiyor. Yine bana her şeyi kilitlediler abi. Takılıyor, drop yiyorum şu an. Kaç kilometre? 1.2. Senin için hazırladım diyor. Git çakıl al diyor. Nasıl benim için hazırladın? Boş lan bu. Dur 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 dur. Oyun kaydediliyor. Her arabanın içine ettiğimde oyun kaydediliyor. Çakıl ocağına git diyor. Beton al diyor ama arabaya hazırladım diyor. Allah razı olsun kardeşim. Kırmızıda geçtik. Sıkıntı yok. Bir sıkıntı yok. Şuradan yavaş dönelim de. Yavaş dönelim buradan. Evet. Yavaş döndük buradan. Dipsiz kuyu. 173. Görev tamamlama aşaması galiba. İnşaat aşaması C temel. Ehliyet gibi bir şey mi o ya? İşte bu. Beton mikseriyle de yanlamadık demeyiz. İki teker gidelim mi? Bak bak bak. Şurada ne var? Bir şey yokmuş. El freni yok. Not inşaat makinesi boş. Doldurmaya gidiyor zaten. Bunun ben de farkındayım kardeş.
Ben de farkındayım. Sen mi farkındasın yani sadece yani?
Mümkünse görüşmeyelim kardeş.
Bak, önüme atlıyor bak bak önüme atlıyor. Oğlum koskoca beton mikseri geliyor. Geri zekalı. Öyle arabadan pislik git lan. Hayvan herif yola atlıyor ya. İnsanlıktan nasibini almamışlar ki. Beton silosunun altında dur. Ardından dolma süreci başlatılır. Bilir. Silonun altında mı? Silo yok oğlum burada. Yanlış yerde miyim ya? Ha, şurasıymış. İyi, burada silo var.
Ups.
Beton mikseri doldur. Bir yerden benim mi açmam lazım? G tuşuna basılı tut, içerik menüsünü aç. F betonu boşaltmak için. G tuşuna basılı tut. Tutuyorum abi. Ha, içindeyken. Ne kadar dolduracağım? Tamamını. Param gidiyor mu benim şu an? Gitmedi. Çok doldurdum diye. Lan gitti lan. 15.000 liram gitti. Lan bize 10.000 liralık lazımdı. 5.000 lirası senden gitti derse var ya. Kan çıkar. Şu şeyler, işaretçiler çok hoş olmuş. Yavaş gel lan. Önüme çıkmasın kimse. Çıkmayın önüme.
Çıkmayın önüme. Çıkmayın önüme.
Oo. Lan dur, uçağa bakacağım. Dur lan dur dur. Aa, uçak sesi de geliyor. Hadi lan oradan ta oradaki şey öyle gölge çıkartır mı? Olur mu oğlum öyle şey? Çok yakın düşük irtifada gidiyormuş gibiydi. Kandırıldık. Kandırıldık valla. Gölgeleri araba sandım. Ya şu F'ye geçince araba niye duruyor abi? Çok saçma olmuş ya. V ile falan kamera açısı değişmiyor. F'ye basıyorsun araba duruyor. 400 kilometre. Yandaki aynalar çalışıyor. Hop hop. Kamera kardeşim. Dış. Bas baba bas. Hiçbir şey kırılmıyor değil mi ya? Bariyer kırılıp aşağı uçmayız değil mi? Hiç araba maraba yok. Şehir bayağı canlı ya. En canlı şey oyuncu şehri. Assassin's Creed Odyssey gibi. Ve tam miksere bakalım, dökmek için ekstra bir şeye gerek var mı? Yok gibi. Bir anda aşağı düşsek var ya. İçerik menüsüne F aç ve beton akışını başlatmak için seçtim. Ne yapmam gerekiyor? Kamera pozisyonu. Dökeceğiz. Açılı dönüyor baba. G. Lan G çıkmaydı, F. Dökme. Döktüğüm alan hiç fark etme falan yok değil mi? Aynen. Gerçekçi ya. Hemen kuruyor mu? Aynen. Şu birikinti ne? Lan hepsinin var ya. Hemen kurudu ya, çok gerçekçi bir oyun. HP ile konuş. Şu neymiş? Bu ne oğlum?
Bu ne oğlum amına?
Pete and Helena bought this property back when the town was flourishing.
Pete ve Helen bu araziyi daha kasaba yeni yeni kurulurken almışlar. Bana ne oğlum ya?
Most businesses here are family-owned, like this one. It'd be a shame if they had to shut their doors because they're no longer profitable.
Kardeşim kepenk kapatmak zorunda kalırlarsa çok yazık olur.
Of course, things look pretty bleak with no visitors coming to town.
Tabi ziyaretçiler gelmediği sürece işler iç açıcı görünmüyor.
But you know what?
Bak ne diyeceğim.
Joe and I had a great idea that may sound a little crazy, but we have to give it a shot. Take the broken tank to Joe's motel. Then I'll fill you in over there. See you soon.
Adam beni taşıyıcı ilan etti ya. Şunu yap bunu yap bak ne diyeceğim de gizli gizli iş veriyor.
3. bölümün sonuna geldik. Diğer videoda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bu oyunun suyunu çıkarana kadar oynamayı planlıyorum. Şimdilik hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.